İnşallah yukarıdaki gürültü gelmiyordur. Yani bunu nasıl engelleyebilirim hiçbir fikrim yok açıkçası. Neyse, biz videomuza başlayalım. Dijital Nexus kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone'da on sekiz nokta bir ya da on sekize güncellediyseniz, güncellemenizi yaptıysanız eğer ki şu an denetim merkezini böyle indirdiğim zaman karşınıza gelen bu nalet ekranından nasıl kurtulabiliriz ve bunu kendimize göre nasıl özelleştirebiliriz onu göstereceğim. İşlemlerimiz çok basit. Sadece adım adım takip etmeniz yeterli. Daha fazlası için de YouTube kanalıma abone olursanız yeni videoları kaçırmamış olursunuz diyorum ve videomuza geçiyoruz. Evet dostlar, yapmamız gereken ilk önce kestirme eklemek olacaktır. Yani Wi-Fi ve AirDrop'u sadece oradan ekleyebiliyoruz. Diğerlerini normal bir şekilde ekleyebiliyoruz. Şimdi öncelikle denetim merkezini indiriyorum aşağı. Bu sağ taraftan sürüklediğim zaman elim denetim merkezine basılı tutuyorum. Burada denetim ekle dediğim zaman burada birçok simge göreceksiniz. Bu simgelere bastığınız zaman otomatik olarak buraya ekleniyor. Yalnız şöyle bir handikapı var bunun da. Burada sadece Wi-Fi ve AirDrop yok. Yani abi bunları koymuşsun, bari onu da koy. Olmaz. Neden olmaz? Çünkü koymaz. Burası iPhone. Neyse, şöyle indiriyorum. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi farklı bir ekranda sunuyor bize bunları. Buradan gireceksin, ikinci ekrana gireceksin ve oradan tek tek elinle eklemek zorunda kalacaksın. Bu kesinlikle zaman kaybettiren ve berbat bir şey. Şimdi nasıl yapacağız onu göstereyim. Normal ana ekranımızdayken şuradaki ara butonuna basıyorum. Buraya kestirmeler yazıyorum ve kestirmemizi açıyorum. Sağ taraftaki yukarıda ekranın en üst köşesinde yer alan artı butonuna basıyorum ve burada işlemlerde ara diyor. Ben buraya V yazıyorum. Wi-Fi yazdığım zaman da çıkmıyor. V yazıyorum. Wi-Fi'ye tıklıyorum. Şimdi burası çok önemli. Buraya dikkat edin. Burada Wi-Fi'yi ayarla diyor. Wi-Fi'yi ayarlayayım mı diyor yoksa aç kapat mı yap diyor. Aç kapat seçiyorum. Burada isim olarak Wi-Fi. Şu yukarıdakine oka tıklıyorum. Aşağı indiriyorum. Adı değiştir diyorum. Buraya Wi-Fi yazıyorum. Elimle yazdım. Şu sol taraftaki görmüş olduğumuz pembeye basıyorum ve buradan da rengimizi seçiyorum. Örneğin ben mavi seçtim ve simgeyi de değiştirebilmek için sembollerde ara diyor. Buraya tekrardan V yazıyorum ve Wi-Fi sembol, sembolünü yani simgesini ekliyorum. Daha sonra bitti diyorum. Buradan bitti diyorum. Artık Wi-Fi kestirmemiz hazır. Şimdi aynı şekilde bir de AirDrop açmam lazım. Tekrar şöyle yavaş yavaş yapayım. Yukarıdaki artı butonuna basıyorum. Buradan yeni kestirme diyor. İşlemlerde ara diyorum. AirDrop diyorum. AirDrop almayı ayarla diyor. AirDrop almayı herkes on dakika olarak ayarla diyor. Okey diyorum. Yine aynı şekilde yukarıdaki ok tuşuna basıyorum. Adı değiştir diyorum. Buraya AirDrop yazıyorum. Sol tarafta yer alan simgeye tıklıyorum. Bunu da örneğin mor yapıyorum ve buraya da Air yazıyorum yine. AirDrop'un simgesini buraya ekliyorum. Yukarıdan bitti diyorum. Yine bitti diyorum. Ve arkasından gördüğünüz gibi Wi-Fi ve AirDrop e, kestirmelerimiz burada hazır. Şimdi yapmamız gereken ne? Bunu şöyle aşağı alıyorum. Denetim merkezini açıyorum. Elim buraya uzun basılı tutuyorum ve ekranımız geldi. Şimdi buradan en alttan denetim ekle diyorum.
Olmadı. Denetim ekle diyorum. Şimdi burada denetimlerde ara diyor. Buraya kestirme yazıyorum. Kestirmeleri ekle diyorum. Kestirme seç diyorum. Daha önce eklemiş olduğumuz Wi-Fi kestirmesini buraya ekliyorum. Ekledikten sonra boş bir yere basıyorum ve gördüğünüz gibi önce kestirme geldi, daha sonra Wi-Fi butonu geldi. Şimdi bunu istediğiniz gibi böyle büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz ya da en küçük simge haline getirebilirsiniz ve yukarı doğru taşıyorum şu şekilde. Artık Wi-Fi simgem yukarıda. Tekrar denetim ekle diyorum. Buraya yine aynı şekilde kestirme yazıyorum. Kestirme ekle diyorum. Seç diyorum ve AirDrop'umu seçiyorum. AirDrop'u seçtikten sonra boş bir yere basıyorum. Yine aynı şekilde AirDrop simgem geldi. Bunu da aynı şekilde küçültüyorum ve bunu da bu şekilde buraya ekliyorum. İsterseniz bunları böyle büyütebilirsiniz. Yani yerini değiştirebilirsiniz bu şekilde. Hatta sizin için biraz şöyle oynayayım. Şu şekilde yerini değiştirebilirsiniz. Ya da bunların hepsini gruplandırabilirsiniz bu şekilde. Tabii içerisine sokabilirsem naleti. iPhone ya, sokamıyorsun da. Her neyse, artık bunu kendiniz sokarsınız arkadaş. Okey, boş bir yere basıyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz Wi-Fi'ye basıyorum. Wi-Fi'miz açılıyor. Wi-Fi'ye basıyorum. Wi-Fi'miz kapanıyor. Bakalım. Ya da tam tersi. Açılıyor, kapanıyor. Tuhaf bir şekilde eğer bunun bug'ını çözen varsa buraya bastığım zaman burası neden mavi yanmıyor onu bilmiyorum. Onu araştırın. Eğer bulursanız bunu da yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu şekilde daha fazla teknolojiyle alakalı video istiyorsanız da beni takip edebilirsiniz Instagram sayfamdan. Bunun kısa halleri Instagram sayfamda, uzun halleri için de YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.